Sağlık Bakanlığı'nca Covid on dokuz pandemisi ile mücadele kapsamında başlatılan ulusal aşılama programı tüm hızıyla devam ediyor. En son olarak on sekiz yaş ve üzeri tüm vatandaşlara açılan aşı randevuları ile isteyen vatandaşlar yakınlarında bulunan aşı merkezlerinde aşılarını olabiliyor.
Tamam. Ablası elin kolun ağrımasın.
Ankara Şehir Hastanesi Yüksek Güvenlikli Adli Psikiyatri binasında yer alan aşı merkezinde de bayram olmasına rağmen vatandaşların aşıya olan ilgisi gözlerden kaçmadı.
Altı yüz on altı mı?
Sosyal mesafeye uygun bir şekilde randevu sırası gelen vatandaşların aşılarını olduğu merkezde vatandaşların geneli sağlığın bayram tatilinden daha önemli olduğuna vurgu yaptı.
Ön yargılı olan arkadaşlar da var, taraf olanlar da var. Herkesin kararına saygı duyuyorum. Lakin hastalıktan dolayı çok sıkıntı çeken arkadaşlarım oldu. O yüzden biz bu riske girmek istemedik ailece. Aşılanma taraftarıyız.
Yani çok da fark edeceğini düşünmüyorum. Herkesin aşısını olması lazım. <laughs> Tartışmaya kapalı.
Herkesin aşısı olması gerektiğini düşünüyorum. Bilimden yanayım. Yani bilimsel olarak bunun kanıtlandığını düşünüyorum ve insanların diğer insanları düşünerek aşılarının olmalarını rica ediyorum. İnsanların biraz bencilce davrandığını düşünüyorum. Aşı aslında sadece sizin için değil, aşı olsanız dahi bu virüsü taşıyabileceğinizi, etrafınızdaki insanlara bulaştırabileceğinizin farkında olmalarının farkında olmalarını diliyorum.